Merhaba arkadaşlar, yedinci sınıf Hukuk ve Adalet Dersi ikinci dönem ikinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Birinci soru, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda yaşamak her insanın en doğal hakkıdır. Hiç kimse zorla çalıştırılamaz. Herkes kanunlar önünde eşittir hükümleri yer almaktadır. Anayasanın yukarıdaki üç maddesi aşağıdakilerden hangisiyle daha çok ilgilidir? Dikkat edersek arkadaşlar burada insanların hak ve özgürlükleriyle alakalı kelimeler var. Bakın, her insanın en doğal hakkı. Kimse zorla çalıştırılamaz. Kanunlar önünde herkes eşittir. Dolayısıyla insan hak ve özgürlükleri diyoruz. A şıkkı. iki. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Çocuklar arasında ırk, renk, cinsiyet ve dil ayrımı gözetilmez. Bu doğru bir cümle. B. Çocukların yeterli beslenme, barınma, dinlenme ve tıbbi bakım hakkı vardır. Evet, bu da doğru. C. Çocukların sevgi, saygı, korunma ve anlayış görme hakkı vardır. Bu da doğru. D. Her çocuğun yeteri kadar oynama hakkı yoktur demiş. Vardır arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. üç. Bir sorunla karşılaştığımızda ya da bir anlaşmazlığa düştüğümüzde aşağıdakilerden hangisini yapmamamız gerekir? A. Karşı tarafta anlaşarak çözmeye çalışmak. B. Sorunlarımızla ilgili bir kamu kurumuna başvurmak. Bakın bunlar doğru şeyler. C. Görevli yargı kurumuna başvurmak. Bu da doğru. Adaleti kendi gücümüzle sağlamak, bu zorbalıktır arkadaşlar. O yüzden cevap D diyoruz. beş. Yargının ayrılmaz parçası olan, savunmayı temsil eden, bir şehirde bulunan avukatların kayıtlı ve bağlı oldukları meslek kuruluşuna verilen isimdir. Bakın, avukatların bağlı ve kayıtlı olduğu yer barolardır arkadaşlar. Cevabımız B. altı. Vatandaşın kendisiyle ya da kamuyla ilgili dilek ve şikayetleri hakkında yetkili makamlara başvurma hakkına ne denilmektedir? Dilek ve şikayetlerimiz arkadaşlar dilekçe hakkıyla başvuruyoruz. Cevabımız C şıkkı. yedi. Bir suç soruşturması neticesinde suçun işlendiğine ilişkin yeterli delil olması halinde dava açmaya karar veren Cumhuriyet Savcısının ceza mahkemelerine dava açmak için düzenlediği belgeye ne denilmektedir? Arkadaşlar bakın burada iddianame diyoruz. Cevabımız D şıkkı. sekiz. Adaletsizliğin toplumu ve bireyleri nasıl etkileyebileceği konusunda belirtilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Adaletsizlik bireyler arasında güvensizliğe neden olur. Evet, doğru. B. Adaletsizlik hem bireyi hem de toplumu olumsuz etkiler. Evet, bu da doğru. C. Adaletsizlik insanlar arasında huzursuzluğa neden olur. Bu da doğru. D. Adaletsizlik toplumsal barışın olmasını sağlar demiş. Tam tersi, toplumsal barışı bozar arkadaşlar. Çünkü adaletin olmadığı yerde herkes kendi işini kendi yapmaya çalışır. Bu da toplumda karmaşaya sebep olur. Cevabımız D şıkkı.
dokuz. Adalet işlerinin yürütülmesi için gerekli hukuki, mali ve idari koşulları sağlamakla görevli kurum aşağıdakilerden hangisidir? Bu kurum tabii ki Adalet Bakanlığı arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. on. Mahkeme salonunda duruşma yapılırken hakimin beyanını alacağı kişileri içeriye çağıran, oturacakları yeri gösteren ve hakimlerin duruşma salonunun düzeni ile ilgili talimatlarını taraflara bildiren ve uygulayan görevliye mübaşir diyoruz arkadaşlar. Hepiniz filmlerde, dizilerde görmüşsünüzdür. Mahkemelerde kapı önünden bağıran bu arkadaşlarımız mübaşirler. Cevabımız B şıkkı. on bir. Aşağıdakilerden hangisi hukuki bir sorun değildir? A. Bisiklet kullanırken dikkatsizlikle başkasının arabasına zarar vermek, bu hukukidir arkadaşlar. B. Bir kimsenin çok yakın bir arkadaşının doğum gününe gitmemesi, bu arkadaşlar arasında bir küskünlüğe sebep olur, hukuki değildir. Cevabımız B şıkkı. on iki. Sorun yaşayan iki kişinin araya üçüncü kişi girmeksizin yüz yüze konuşarak sorunları çözme yöntemine ne denilmektedir? A. Arabulucu, B. Müzakere. Evet, müzakere iki kişinin kendi arasında yaptığı anlaşma arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. on üç. Ceza mahkemelerinde sanığın yüklenen suçu işlemediği ya da fiilin suç olmadığı anlaşıldığında mahkemenin verdiği karara ne denilmektedir? Beraat diyoruz arkadaşlar. Yani bu arkadaşımız artık serbest, özgürce gezebilir. Cevabımız A şıkkı. on dört. Kanunun suç saydığı eylem ve davranışlara uygulanacak hukuki duruma ne denir? Tabii ki ceza verme arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. on beş. Yasalara uyulmadığı zaman devlet vatandaşa karşı görevini yerine getiremez. Ülkenin güvenliği tehlikeye girer. Toplumsal dayanışma ve iş bölümü bozulur. İş ilişkileri, aile ilişkileri aksar. Bireyler topluma uyum sağlayamaz olur. Parçada yasalarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin önemi vurgulanmaktadır? Zamanla değişebileceği, burada arkadaşlar zamanla değişimden bahsetmiyor. Toplumsal düzeni sağladın. Evet, bakın burada topluma uyum sağlayamaz ve toplumsal dayanışma ve iş bölümü bozulur diyor. Cevabımız B şıkkı. on altı. Aşağıdakilerden hangisi mahkemelerde kanunlara göre vatandaşların haklarını korumayı meslek haline getirmiş görevli kişidir? Bizleri mahkemelerde savunan arkadaşlar avukatlardır. Cevabımız A şıkkı. on yedi. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin ikinci maddesinde ırk, dil, din, renk, cinsiyet, inanç, sosyal köken ya da başka bir nedenden ayrım söz konusu olmaksızın herkes bu bildirgede yer alan haklardan yararlanır denilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. İnsan hakları tüm insanlar için geçerlidir. Doğru. B. İnsan hakları gelişmiş ülkelerde tam olarak uygulanır. Arkadaşlar burada bundan bahsetmiyor ama şurada beklesin bir.
C. İnsan hakları doğuştan ve vazgeçilemez haklardır. Evet, bu da doğru. İnsan hakları uluslararası alanda güvence altına alınmıştır. Bu da doğru. Ancak gelişmiş ülkelerde tamamen uygulanır diye bir kural yok. Maalesef görüyorsunuz televizyonlarda, Amerika'da, Avrupa'da ırkçılık halen devam ediyor. O yüzden cevap B diyoruz. on sekiz. Bir gazetecinin gizlice bir ünlünün fotoğrafını çekmesi hakkının ihlaline örnektir. Boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmedi? Tabii ki arkadaşlar ünlü insanların da bir özel hayatı vardır ve bu onlar için gizli kalmak zorundadır. Hepimizin onu görmesi gerekmiyor. Bu fotoğrafı çeken arkadaş da özel hayatın gizliliğini ihmal etmiş oluyor. Cevabımız C şıkkı. on dokuz. Kişinin suç işlediği mahkeme kararı ile tespit edilinceye kadar kişi suçsuz sayılır. Bu duruma ne diyoruz arkadaşlar? Masum sayılma hakkı diyoruz. O yüzden cevap A şıkkı. yirmi. Devletin yönetim biçimini, kuruluş şeklini ve genel kurallarını belirten en temel belgedir. Yukarıda açıklaması verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki devletin en temel unsurlarından biri arkadaşlar anayasadır. Cevabımız B şıkkı. yirmi bir. Aşağıdakilerden hangisi bir hukuki yaptırım değildir? Tazminat, ceza ve icra arkadaşlar bunlar hukukidir. Ancak şiddet hukuki bir yaptırım değil. Cevabımız D şıkkı. Yazılı çözümlerimiz burada bitti. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.